Ben de diğerini vurdum. Aldım birini. Ha. Ha. Diğeri de nak. Yedim. Arkadaşı altımızda olacak büyük ihtimal.
Vurdum ona ya.
Altımıza koşuşturuyor arkadaşlar, haberin olsun. Acele etmemize gerek yok ona.
Aa, düştü bir tane.
Bak.
Düştü biri. Nice.
Çok iyiyiz.
U A V'si vardı, bunu aldım. Ben A R'ye geçiyorum diyeceğim de onda A R var mıydı o adamın?
Yok. Gerek yok ya. Oynamıyordum ben. Daha çatılar çok.
Olger var. Evet ya, aslında doğru söylüyorsun.
Bak karşı çatı. Şurada öldü. Olan orada oldu. Altımda koşuyor. Vurdum onu.
Vurdum.
Sağ taraf baktı. Sağ taraf. Sağ taraf.
U A V açıyorum.
Bak altımızdaki hala altımızda.
Aşağımızda. Adı arkadaşını aldı piç. Düştü.
Güzel. U A V açık. Hadi göster.
Ses var.
Yukarıda gözüküyor iki kişi. Bir tane soldaki aşağıda. Soldaki aşağıda. Ya burada burada bu katta. Su biraz solumuzda. Ay.
Dur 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 dur. Yavaş şöyle.
Sıkışırız burada. Geliyor. Abi arkaya gidiyorum. Arkaya gidiyorum. İlk
Dur, dur. Bak solumuzda solumuzda.
evin içi.
Evin içi aynen. Şuradan smoke atıyorum, gidelim abi şeye doğru.
Şu itfaiyenin arka tarafı kurtarıyorsa oraya gidiyorum.
Aynen öyle.
Abi son. Son üç.
Şu çatı vardı.
Tamam.
Düştü biri.
Çatı son. Son adam o.
Vurdum onu da. Çatı son, son mu? Nice nice nice. Let's go.
Hey hey. Bravo ya.
Güzel.
Gerçekten oynadık. Kaç kilimiz var?
Hı hı. Sekizler.
Sekizer. Oynadık ama.
Hı.
Vondel'i özlemişiz.